Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Dostlarım, bugün yine bomba bir konuyla beraberiz. Size arkadaşlar var ya, bu videolarda Almanya'ya değil Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye, Hollanda'ya, her yere yollayacağım abi. Yeter ki siz desteklerinizi esirgemeyin, yeter ki yorum atın, like atın, abone olun. Ya elinizden gelen her şeyi yapın. Ücretsiz abi. Almanca'da bir deyim var. Kostenlos. Her şey kostenlos. Yemin ederim kostenlos arkadaşlar. Bedava. Ben de bunun karşılığında sizi gönderiyorum abi ya. Bak ücretsiz bu videolar sayesinde Almanya'ya, Amerika'ya, Kanada'ya, belki başka ülkelere gideceksiniz. Ki şu an gitme yolunda olan bir sürü insan var. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım ve videomuz ne onu hemen anlatalım. Dostlar, bu videomuzda Dubai üstünden nasıl en kolay şekilde diğer Avrupa ülkelerine, Amerika'ya, ne bileyim Kanada'ya ve İngiltere'ye, herhangi bir ülkeye nasıl gidilir onu anlatacağım arkadaşlar. Also los geht's. Öncelikle bildiğiniz gibi Türkiye'nin ekonomik sıkıntıları, politika olarak sıkıntılar olsun, ne bileyim sosyal düzen, şu bu, yani hepsi yani kaos içinde. Resmen bir kaosu yaşıyoruz ve bu kaostan çıkmak isteyen binlerce, milyonlarca insan var. Abi peki ne yapacağız? Dostlarım, çözüm çok basit. Bir pasaport çıkartıyorsunuz. Minimum 10 yıllık olsun. Paraya kıyın abi, 10 yıllık çıkartın. Dubai'ye gidiyorsunuz abi dil okuluyla. Dubai'ye parayla vize veren hemen hemen sayılı ülkelerden birkaç tanesi. Yani parasıyla verip de gidip para kazanabileceğiniz sayılı ülkelerden birisi. Ben Dubai diyorum ama istersen Brezilya'ya git abi. Yeter ki Türkiye'nin bir dışına çık önce. İstersen Özbekistan'a git, Kazakistan'a git, Azerbaycan'a gitme, onun bizden farkı yok. Diğer Türk ülkelerine git, ne bileyim Brezilya, Güney Amerika ülkelerine git. Ya pasaportun girebileceği her ülke olur abi. Yeter ki Türkiye olmasın. Gittik mi abi? Ben bu örneği Dubai üstünden vereceğim. Dubai'ye geldik arkadaşlar, tamam mı? Dil okuluyla geldik. Dil okuluyla Dubai'ye geldiğimiz için bize çalışma izni veriyorlar. Bu bulunmaz bir nimet. Bunu bakın Avrupa ülkelerinde çok zor alırsınız bu çalışma izni, şu bu mevzuları. Çok çok sizi zorlar. Ama Dubai'de parasını vererek gidiyorsunuz, vizenizi alıyorsunuz ve çalışma izniniz de hazır. Peki soracak olursanız ya parayı nereden bulacağız? Bunun da cevabını vereceğim ama ondan önce gelin şu mevzuyu bir tam açıklayayım size. Gittik abi Dubai'ye. Çalışma iznimizi aldık. Dil okulumuza gidiyoruz. İngilizce bu arada. Bakın İngilizceniz de gelişecek. Yani gleichzeitig her türlü hem dilinizi hem kendinizi geliştireceksiniz. Para da kazanacaksınız. Ya hepsi gleichzeitig abi. Daha sonra paramızı kazanıyoruz. Dilimizi geliştiriyoruz. Belli bir süre Dubai'de kalıyoruz. Ya bu 6 ay mı olur? 1 yıl mı olur? Ben bilemem. O size kalmış abi. İyi İngilizce geliştirirsin. Dubai'de biraz iyi para kazanırsın. O tamamen sana kalmış. Ben şimdi sana gelip önce Dubai'ye git, bir ay sonra Amerika'dasın diyemem. Tamamen sana kalmış ama bir yılı gözden çıkar abi. Bir yıl gelmeyen Türkiye, bir yıl Dubai'de kal.
Türkiye'ye de dönebilirsin istediğin zaman. 3 ayda bir, 4 ayda bir gidebilirsin ama önce bir Dubai'de kal abi. Bir ayaklarının üstünden bas. Bir kendi ayaklarının üstünde dur. Para nasıl kazanılır onu öğren. İngilizceni geliştir. İnsanlarla iç içe yaşamayı öğren. Bir aile evinden çık. Görüyorum birçok kişi aile evinden çıkamıyor. Bakın ben de çok küçük yaşlarda aile evinden çıktım. Gerçekten çok zor biliyorum. Ama kabuğunuzu kırmanız lazım. Bir civciv nasıl dünyaya geliyor? Nasıl bir mucize oluşuyor? Kabuğunu kırıyor. İçeriden kırıyor kabuğu, dışarıya çıkıyor. Yeni bir hayat onu karşılıyor. He tabi bir çiftlikte falan doğduysa çok büyük ihtimal öyle oluyor zaten. Büyüyünce kesip yeniyor. O ayrı bir mesele. Ama kabuğundan çıkıyor abi hayvan en azından. Kabuğundan çıkıyor, yeni bir hayata atılıyor. Yeni bir yaşam mücadelesi veriyor. Siz de tam olarak bunu yapmalısınız. Gittik abi Dubai'ye. Öğrendik mi dili? İngilizcemiz cebimizde. Para verdik mesela, paramız tekrar cebimizde. Paramızı geri aldık. Verdiğimiz parayı kuruşu kuruşuna geri kazandık abi. Kendi emeklerimizle, kendi imkanlarımızla. Onu da koyduk abi cebe. O da cepte, tamam mı? Daha sonra siz bir yıl burada olacaksınız ya. Ardından abi yavaştan gitmek istediğiniz ülkeyi bir belirleyin. İngilizce öğrendiğiniz için size Almanya değil de Hollanda olur, Kanada olabilir veya Amerika. Bu ülkelere daha çok öneririm. Oradan vize almanız daha kolay olur abi. En azından öyle düşünüyorum ve düşüncemin de aksini kanıtlayabilecek bir şeyin de olduğunu sanmıyorum. Neden? Abi sen eş zamanlı olarak hem o dili öğrendin hem de gideceğin ülkede de zaten o dil konuşuluyor abi. Daha sonra bunların hepsini yaptık. Ülkemizi de kafamızda belirledik. Mesela diyelim Amerika abi. Gidiyoruz abi Dubai'deki toplamış olduğumuz belgeleri, sertifikamız varsa sertifikamızı, ki zaten dil okulunu bitirdiğiniz için sertifika alacaksınız. Dubai'deki sertifikalarımızı aldık, topladık. Konsolosluğa Amerika'ya vize başvurusu yapıyoruz. Abi alabildiğin, tutabildiğin her vize olur. Yeter ki oraya adım at. Work and travel yapabilirsin. Turist olarak deneyebilirsin. İşçi vizesi çıkartabilirsin. Yani var da var, saymak da bitmez. Bu ayrı bir videonun konusu. Bunu istiyorsanız yorumlarda belirtin, ben de çekeyim. Başvurumuzu yapıyoruz. Şimdi fark ne oldu abi? Türkiye'den fark ne? Türkiye'deki konsolosluktaki adam Amerika konsolosluğu diyor ki abi adam ekonomik krizde. Politikasında kriz var. Sosyal çöküşte. Allah her şey çöküşte, bu adamın gelmiş benden vize istiyor. Pasaporta bakıyor. Vize yok, damga yok. Kardeşim bayram değil, seyran değil. Sen Amerika'ya gelip ne yapacaksın bomboş pasaportla? Ama Dubai üstünden geldiğinde öyle olmuyor. Adam diyor ki zaten buraya gelmiş, İngilizce öğrenmiş. İngilizcesi belli bir seviyeye gelmiş, bayağı gelişmiş. Daha sonrasında da başka bir ülkeye gitmek istiyor. Burada zaten zararı yoksa bu adamın öbür ülkede hiç zararı olmaz diye düşünüyor. Ve sana tak mührü basıyor abi pasaporta, hadi git diyor Amerika'ya. Bu yöntemle giden birçok kişiyi tanıyorum. Sadece Dubai'de de değil. İstersen Brezilya'ya git. Türkiye'den çık ama.
Diğer ülkeler Türkiye'nin şu anki durumunu pek bilmiyor. Ya nasıl diyeyim, sen tamam Türkiye'den gelmişsin sonuçta Dubai'ye ama orada tutunmuşsun, orada sıkıntı çıkarmamışsın. Belli başlı bir şeyler başarmışsın abi. Adam onu görmüyor mesela. Adam sadece şeyi görüyor. Sen buraya geldin, para kazandın, katkı sağladın ülkeye, dilini geliştirdin, tamam artık diyor. Bu adamda diyor problem yok, sorun yok. Bu adamda diyor problem yok. Adam gelmiş ülkeye, parasını kazanmış, düzenini oturtmuş ve şimdi de başka ülkeye gitmek istiyor. Bırakalım gitsin diyor. Ama Türkiye'deki konsolosluktaki adam neye bakıyor? Bankada para göster. Vize, pasaportunda mühür var mı? Mühürlerine bakıyor. Ondan sonra senin aile durumuna bakıyor. Ailenin kazandığı parayı bile soruyor adam ya. Diyor ki baban ne iş yapıyor? Annen ne iş yapıyor? İşte ailede kaç kişisiniz? Ama Dubai üstünden giderseniz Dubai kimliğinizle gideceksiniz. Adam diyecek la bana ne? Adam gitmek istiyor. Ver abi. Adam gerekli şartları karşılıyor. İngilizcesi var. Burada vergi ödemiş, para kazanmış, her şeyini yapmış. Ver gitsin abi diyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı bu. Peki gelelim herkesin merak ettiği soruya. Bakın bu Dubai ile ilgili ikinci video. Bir önceki videoda şunu sormuşlardı. Ya iyi diyorsun, hoş diyorsun da Dubai'ye gitmesi 10.000 dolar, 10.000 euro. O parayı nasıl bulacağız? Arkadaşlar siz herhalde armut piş ağzıma düş. Ver yiyeyim, ört yatayım. Ver yemeğimi önüme, yemeğimi bitireyim. Bulaşığını yıkamayayım. Üst üste yatağa yatayım, üstümü de ört, uyuyayım. Uyuyayım. Biraz şiveli konuştum. Entschuldigung. Yani bunu istiyorsunuz sanırım. Yani ver yiyeyim, ört yatayım diyoruz abi biz. Yani bedavaya mı alıştınız arkadaşlar? Size kimse 10.000 euroyu al kardeşim sana hediyem olsun demeyecek. Çalışacaksın abi. Garsonluk mu yapılması gerekiyor? Yapacaksın. Kuryelik mi yapılması gerekiyor? Yapacaksın. Motorunu, arabanı mı satman gerekiyor? Satacaksın abi. 10 adam gelmiş bana dediği tek şey 10.000 doları nasıl bulacağım? Abi beni ilgilendirmiyor. 10.000 dolar yoksa Dubai yok, Amerika yok, Avrupa yok. Kanada bilmem nereler yok. Avusturya yok, Avustralya yok. Bu beni ilgilendirmiyor abi. Ben sana yolu gösteriyorum. Bakın akrabalarınızdan bile olsa, zengin bir akrabanız olsa kimse size çıkarıp 10.000 euro vermez. Niye versin abi? Adam diyecek la kardeşim elini ayağını tutuyor. Git çalış, git çabala. Kendi emeklerini harca. Bana demeyin arkadaşlar sakın ya nasıl biriktireceğiz o parayı falan. İnanın kafaya takarsanız birikiyor. İnanın şunu düşünün ya, ben gitmek istiyorum. Kafaya taktıysanız o oluyor abi. Ama siz lafla ya ben işte Dubai'ye gitmek istiyorum abi, Amerika'ya gitmek istiyorum. Böyle gidemezsiniz arkadaşlar. Bedelini ödemediğiniz sürece gidemezsiniz. İngilizce'de çok güzel bir söz var. Pay the price. Yani arkadaşlar ödeyeceksin abi bu bedeli. Bu bedeli ödemediğin sürece 10 yılda geçse Türkiye'de kalırsın abi ki çalışmıyorsan kalman lazım. Çünkü Türkiye'de başarılı olamayan insan, para kazanamayan insan Avrupa ülkelerinde, Amerika ülkelerinde hiçbir şey yapamaz abi. Evet dostlarım, yavaştan videomuzu kapatalım. Sen bu parayı biriktirebilecek bir potansiyel görmüyorsan kendinde, kazanabilecek bir potansiyel görmüyorsan Avrupa'ya gelme kardeşim.
Sana göre değil. Burada üzülürsün. Burada kötü işlerde çalışırsın. Kötü işlerde çalışmak zorunda kalırsın. Ezilirsin, ağlarsın. Sonra Avrupa'yı kötülersin gurbetçiler gibi. Burası bitmiş, o kadar da iyi değilmiş falan dersin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bakın bu gelebileceğiniz en güzel yöntemlerden biri. Ya Dubai olur ya Brezilya olur. İkisinden biri arkadaşlar. Yöntemi siz seçin. Tamamen size kalmış bir şey bu. İkisiyle de gelebilirsiniz. İlla Dubai, Brezilya olmasına da gerek yok. Daha başka ülkeler de olur. Tamamen size kalmış dostlarım. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Parayla ilgili söylediklerimde ne düşünüyorsunuz? Haklıysam yaz abi. Desin, de haklısın de bana. Haksızsam da deyin ki bana Mesut sen haksızsın ya, böyle para mı kazanılır falan filan, boş konuşuyorsun. Söyleyin abi. Hiç çekinmeden, üşenmeden yazın. Ben de çekinmeden cevap vereyim. Evet dostlarım, yeni videolarda görüşmek üzere. Yorum atmayı, beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın abi. Bu arada kanal uçuyor. Bildiğiniz uçuyor. Ben motovlogda bile bu kadar izlenmiyordum. Uçma zamanımız, beni de uçurun. Hep beraber bu bilgilerden faydalanalım. Aklınızda farklı yollar varsa Mesut şu yolla da gelinebiliyor, bunu da paylaşalım deyin. Gönderin, araştırıp onu da çekeyim arkadaşlar. Onun da videosunu yapayım. Yeter ki gençlerimiz gelsin buralara. Gelsin, hayatlarını kurtarsın. Sosyal çöküşte boğulmasın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye devam.